Hepinize merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum. Şu anda evin bahçesindeyim. 2 gündür bizim evde fare var. Ama büyük bir fare ve yalnızım da aynı zamanda burada. Ya birinci günü fare koltuğun üstünden geçti. Ya ondan sonra böyle bildiğiniz salonun ortasından geçti ve bildiğin kocaman bir tane artık faregillerden ama büyük bir şey. Gerçekten tiksinç bir durum oldu bu benim için. Ve sobamız da sönüyor. Benim o evde durmamın hiçbir imkanı kalmadı. Ben bugün bütün gün kendime şey yaptım. Böyle bir tane kulübe gibi bir şey yaptım. Size onu yarın sabah gösteririm. Fakat şu anda karanlık olduğu için biraz zor. Fare kapanı gittim aldım bugün. Bir tane fare kapanı kurdum eve. Ve bekliyorum şu anda. İnşallah yarın sabah fare inşallah yakalanmış olacak. Ve aşırı derecede soğuk, şu anda -4'ten daha bile soğuk diyebilirim. Benim başıma ilk kez böyle bir şey geliyor. Yani benim burada evim var ve ben evimin içine giremiyorum. Neden? 2 gündür sıfır uyku. Ve ağladım resmen sinirimden ya. Yok böyle bir şey. Ya evden işte aldım sırt çantamı falan, gerekli olan eşyalarımı hazırladım. Diyeceksiniz gidecek insanın da mı yok? Var. Ben kimseyi rahatsız etmek istemiyorum. Kimsenin evine de gitmek istemiyorum. Ben kendi ayaklarımın üzerinde durabilen bir insanım. Bu kadar basit. Yani bir akşamdan ölmeyiz herhalde diye düşünüyorum. Acayip derecede dondum. Bugün bütün gün zaten full dondum. Şu kulübeyi yapacağım diye mahvoldum. Yani bu akşam aslında çok uykum var. Aşırı derecede yorgunum ama uyuyup uyuyamayacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimalle uyuyamayacağım. Ama böyle sabahlamış olacağım. Benim mevzum bu. Kafayı yemedim çok şükür. Ama bazen insanın kafayı yiyesi geliyor yani. Ya resmen o kadar çok üşüdüm ki dondum, dondum, dondum. Şöyle biraz daha iyi oldu vallahi. Oh, gayet iyi. Sıcacık oluyor.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Şu anda hava sıcaklığı -4 derece ve inanın ben resmen dondum. Nasıl geçecek bu gece hiçbir fikrim yok. Dua ediyorum bu gece o fare yakalansın diye. Fare yakalansın çünkü yani elime bir geçirirsem kaçmasa var ya, onu bin parçaya böleceğim. Yok böyle bir şey. O kadar sinir etti ki beni pislik. Resmen evimden etti beni ya. Gardırobun arkasında takır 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 yapıyordu. Sonra bir gördüm koltuğun üstünden geçti. Gene bir şey demedim. Ben ayaktayım. Yani televizyonun sesi de açık. Resmen böyle bir halının üstünden yürüdü. Ve yavaş yavaş gidiyor. Sonra ben kafamı çevirince fıs diye kaçtı. Ben onu gördükten sonra, koskocaman fareyi gördükten sonra ben orada durabilir miyim ya? Ya bırak ya, ne lüzumu var? Bu gece böyle dışarıda duracağım işte. Yarın sabah bakacağım. Eğer şey kapana kısıldıysa fare, oh ne ala evime kavuşacağım ya. Saçma sapalak bir iş oldu. Şu anda donuyorum yani. İliklerime kadar ve o kadar kalın giyimliyim ki mont mont üstüne, şu halime bakın ya. Bunun içinde bir tane daha var. Onun içinde kaç kat var? 2 kat eşofman altım var. Sımsıkı giyindim. Şimdi sırt çantamda şeyim var benim. Onu da çıkartayım. Sümüklerim akıyor. Şöyle bir battaniye aldım. Bu beni bayağı ısıtır herhalde. Ya yok böyle bir şey ya. Vallahi billahi ya. Ya. En azından şöyle bacaklarımı örteyim. Sırtımı mı örtsem, bacaklarımı mı örtsem bilmiyorum ki. Neremi örteceğimi de bilmiyorum. Neremi örteyim bilmiyorum ki. Gerizekalı hayvan ya. Ya böyle daha önce böyle bir şey benim başıma gelmedi ya. Bir de ki kampingi sevdiğim için kampı seviyorum. Tamam dedim. Hadi böyle bir şey yapayım dedim en azından.
Ama havanın bu kadar soğuk olacağını düşünemedim ben. <coughs> İnşallah şifayı kapmam ha. Vallahi billahi. Bakın ateşim hem sobam ne güzel yanıyor. Mis gibi. Çok fazla odun koymuyorum. Korkuyorum ya tavanı tutuşturacağım. Çünkü komple yukarıları tahta ve naylon. Ama çok güzel olmuş değil mi? Baksanıza. Şöyle 4 tane kazık çaktım böyle kenarlara. Şu minder de çok iyi oldu. Bunlar bizim salıncağın minderleri. Şahane oldu. Bakın evin içinde çiçeklerim de var. Bakın. Çok güzel değil mi? Bir de şöyle bir şey var. Bütün kamping malzemelerimiz Ferdi Bey'de. O yüzden benim burada ne ışığım var, ne ocağım var, ne hiçbir şeyim yok. Kamping malzemelerini sağ olsun Ferdi Bey yanında gezdiriyor. Ben kaldım mı böyle dımdızlak? Vallahi öyle oluyor bazen, yapacak bir şey yok. Ay ayağıma kramp girdi. Uf. Vallahi eski boslara benzedim ha. Ana ayağım. Of. Lan sönme lan. Hep seninle mi uğraşacağım ben bu gece ya? Yıllardır bu eve gidiyoruz, geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. İlk kez böyle bir koskocaman bir fareyle karşılaştık ya. Bir de yüzsüz arsız evin ortasında ya. Benim bildiğim fare insan çıtırtısı olduğu zaman kaçar. Ulan bu o kadar bir yüzsüz ya. Düşünün acaba yavruları mı var bunun ya? Gardırobun arkasından çıkmıyor. Yani orada evden çıkmıyor. Kapıyı açık bıraktım, bilmem ne yaptım. Çeşit çeşit taktikler denedim. Hiçbirisi işe yaramadı. Sinirimi bozdu ya. Bir de biliyorsunuz o şey Oveç Kalesi'ne çıktığımızda da bahsetmiştik size zaten. Ferdi Bey o zaman buradaydı. Bizim şeyi su borusunu kemirmiş. Sonra bir de ben 2,5 kova su attım. Daha yoldan gelir gelmez. Ondan sonra ertesi günü bir daha kemirmiş. Eve yine su bastı. Yine su temizledik. Yani bu böyle küçücük küçücük fare değil. Bu böyle bildiğin böyle bir şey bu. Ve o evin ortasından geçti. Nasıl durayım ben orada ya? O benim kulaklarımı kemirecek ya o.
Kafayı yemedim daha. Sabaha kadar sıkacağım burada dişimi, yapacak bir şey yok. Ne desem bilemiyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum şu anda. Yani sinirliyim aslında. Biraz sinirim gitti. Bugün bu şeyi yaparken, kulübeyi yaparken biraz sinirlerim geçti. Aslında hem çok psikolojim şey oldu, böyle gerildim. Hem sinirlendim. Yani ben de niye evimden çıkıyorum ki? Alt tarafı bir fare yüzünden ya. Ben niye çıkıyorum? O çıksın. Ben niye çıkıyorum ki? Bununla niye doğru düzgün yanmıyor ki bu ya? Şu koliyi de alayım da şuraya. Ne güzel tutuşturmuştum ben bunu. Yanıyordu az önce çok güzel. İnşallah vallahi yarın hastalanmam. Ya böyle giderse hastalanabilirim yani. Bilemiyorum. Çok soğuk çünkü şu anda. O fareyi tutabilirsem şey yapacağım. O fareyi size göstereceğim. Ne kadar büyük bir şey olduğunu. O zaman bana hak vereceksiniz. Ya gözüm görmese hadi gene gayret ederim. Ulu gözümün önüne çıktı ya. İyi ki birkaç ay gelmedik buraya ya. Çöreklenmiş oraya ya. Bildiğin. İnşallah bu fener de bu gece yeter bize ha. Gerçi benim şeyim uzatma kablosu da çıkardım ben. Uzatma kablom da var. Olmadı onu şey yaparız. Elektriğim de var yani. Ben uğraşmayayım dedim de bakalım ne şarjı bu şarjlı bu fener, bakalım ne kadar tutacak bunun şarjı. Lan hazır yanmış şey nasıl söndü ya. Korkudan çok odun atamıyorum ki. Alçak oldu. Biraz daha yüksek yapabilseydim o zaman istediğim kadar odun atabilecektim. Karşıda insanlar konuşuyor. Yani herkes değil, bana deli diyecek ya. Vallahi billahi. Ama herkes bilmez ki ben niye böyle şey yapıyorum. Ne bir insan başına gelmedikten sonra kimse umursamaz ki. Ya böyle bir şey bir başına gelecek. Ben korkuyorum, evet korkuyorum. Ne yapayım, fareyi koynuma alıp yatacak halim yok. Kimseyi de rahatsız etmek istemedim. Aslında gidecek çok yerim var. Ama bir de ben böyle doğayı da seviyorum. O bahçede. Ama hava biraz daha sıcak olsaydı daha güzel olurdu. Bu da tutuşma daha sinirimi bozdu ya. Hadi lan tutuşun artık ya. Vallahi parmaklarım acıdı, dondu ya.
Sobam sönmüştü. Şimdi yaktım yine. Elektriğim var demiştim. Şimdi bir tane biraz su kaynattım. Şöyle kendime bir tane çay yapacağım. Ondan sonra da bir şeyler yemem lazım. Vay canına, ateş bayağı aldı başını yürüdü inşallah. Buralara bakalım. Herhangi bir şey yok. Vay. Süper vallahi. Anam. İnşallah ortalığı tutuşturmayız. Ay çok sıcacık oldu ama ısındım vallahi ısındım ha. Sadece bu ağaçlar bir şey olursa o zaman işte yanarız. Oo, çayımızı da içelim. Muhteşem ya, çok iyi oldu. Kaç saattir uğraştırıyor beni deli gibi ya. Şimdi çok belim ağrıdı. Birazcık şuraya uzanayım diyorum. Belim koptu. Bugün çok uğraştım ya. Aşırı derecede yoruldum. Stres oldum. Canım sıkıldı, moralim bozuldu. Gerildim. Ve şu kazıkları çakmak bayağı bir belimi sırtımı ağrıttı. Oo, mis gibi. Biraz bir şeyler atıştırayım şurada bari. Uf, vallahi sırtım koptu ya. Aslında şu masayı şöyle önüme alsam daha iyi olmaz mı ya? Ya vallahi ya. Dondum ya, dondum resmen. İçim dondu. Domates ekmek yiyeceğiz arkadaşlar bu akşam.
Başka bir şey zaten canım da istemiyor hiçbir şey. Ana. Lan sakın o kadar çıkmayın. Kapan şöyle bakayım. Aldı başını gidiyor ya. Bu arada saat kaç oldu hiç bilmiyorum. Saate bile bakmadım. Uğraşmaktan mandalinamı sonra yiyeceğim. Çöpümüzü de şuraya atalım. Harika. Bu gece böyle sabaha kadar böyle oturacağız. Yani bu soğukta herhalde uyuyamam ama en azından uzanıp belimi dinlendirebilirim. Allah'ın izniyle inşallah yarın da evime geçmek istiyorum. Eski evin şeyleri böyle arkadaşlar. Ve ben hayatımda ilk kez bu kadar büyük bir fareyle karşı karşıya geldim. Tedirgin olmam, korkmam bence normal.
Böyle sanki ev onunmuş gibi. Öyle rahat bir şekilde benim yanımdan geçebilecek kadar şey yani yüzsüz pislik. O şu anda evin içinde, gardırobun arkasında veya ortalık yerde. Ben de sokaktayım, bahçedeyim. Evet, bu kadar tamam, süper ötesi oldu. Ay vallahi başım çok ağrıdı. Azıcık uzanacağım şuraya. Vallahi billahi ya. Yemek de yedim ya, ağırlık da çöktü şimdi üstüme. Birazcık kestirsem olur mu acaba, bilmiyorum ki, hasta olur muyum? Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu gece sabaha zor ettim. Birkaç saat uyuyakalmışım. Bütün sırtım, mırtım komple, bütün vücudum komple gitti. Yani ben hayatımda ilk kez böyle bir rezil bir durum yaşıyorum. Ve ısınamıyorum da yani, o kadar donmuşum ki gece. Şimdi gideceğim, evdeki şeye bakacağım. Allah'tan güneş var. En azından biraz ısıtıyor beni. Rahat hareket edebileyim diye montumu çıkarttım. Şimdi gideceğim, evin içine bakacağım. Şu fareye kapana kısıldı mı kısılmadı mı? Uyanınca bisiklette şeye gittim. Veterinere gittim. Şöyle göstereyim size, bir tane şey aldım. Böyle yapışkanlı bir şey aldım. Fare yapışkan, böyle açıyorsun. Bir de şu salamı kestim. Onu da koyacağım üstüne. Bakalım inşallah Kapanı tutulup tutulmadığını da bilmiyorum. Bunu da koyacağım ya artık, yani iyi şey getirdi bana, fenalık bastı yani bu konuda. Şimdi gidip şunu da koyalım da vallahi evime girmek istiyorum artık ya, dışarısı olmuyor ya. Olmuyor. Bütün kemiklerim ağrıyor şu anda. Gerçekten rezil bir durum. Evet. Başardık. Şu anda vallahi bu pislik yakalanmamış ya. Ha, kapan olduğu gibi duruyor. Şu pisliği bir inşallah yok edeceğiz. Böyle. Ben bir gece daha dışarıda kalmak istemiyorum artık. Şöyle yaptım bunu. İnşallah bu bari bununla yakalarız. Evet. Şimdi yine kapıyı kilitleyelim. <coughs> Yalnız her yerim ağrıyor. Şimdi arkadaşlar size dün gece gösterememiştim. Bu kulübeyi göstereyim size, yaptığım kulübe. Şöyle bir şey yaptım. Bakın. Şöyle derme çatma bir şey işte yani. Naylonlu maylonlu. Dıştan böyle tahta mahta bir şeyler koydum. Mandalla tutturdum. Böyle telle sardım. İçini de böyle yaptım işte. Şu şekilde. Bahçe mobilyalarını kullandım yapmak için. Güzel oldu. Güzel bir sığınak oldu benim için. Kendime bir çay falan yapacağım. Biraz kendime geleyim ya da bir kahve mi yapsam, kafam hiç tutmuyor. İşte bu kadar, yaşasın. Evime kavuştum. Gene de kıyamıyorum ama kurtuldum arkadaşlar. İşte bu. Görüyorsunuz böyle kocaman bir şey. Gördünüz mü? Bu yaptı beni sokağa atan bu.
Arkadaşlar gördünüz, fareyi yakaladım. Çok şükür zaten şu anda akşam olmaya başladı. Ve kısa sürede yakalandığına aşırı derecede mutlu oldum. Ilık su kaynattım, onu arındırdım. Yani fareyi tuttum arkasından böyle eldivenle. Kurtardım, yine kıyamadım hayvana yani. Götürdüm onu bizim yukarıdaki kaleye doğru, böyle yeşillik alanlar var, oraya bıraktım. Kaçtı direkt zaten. Çekecektim aslında kameraya ama yani tek başıma olduğum için herhangi bir şeyi çekemedim. Sıkıldım da, fenalık da bastı. Çok şükür bu badireyi de atlattık. Allah'ıma şükürler olsun. Artık evime kavuşuyorum. Evime kavuşuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video hoşunuza gittiyse bir beğeniyi, bir yorumu bizden esirgemeyin. Bir yorum, bir beğeni yaparsanız arkadaşlar inanın bize çok destek olmuş olacaksınız. Bir dahaki perşembeye, haftaya perşembe yeni bir videoyla tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay.